Merhaba arkadaşlar. Bugün yapılan Pİ Kanguru denemesini İnkılap Tarihi soru çözümlerini beraber yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. 1914 yılının ortalarında Avrupa'daki gerginlik iyice artmıştı. Savaş için gereken her şey hazırdı. Sadece bu büyük yangını çıkaracak bir kıvılcıma ihtiyaç vardı. Beklenen kıvılcım Avusturya Macaristan Veliahtı Ferdinand ve eşinin bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesiyle gerçekleşti. Suikastın ardından Avrupa Macaristan İmparatorluğu Sırbistan'a savaş ilan ederken kısa süre içinde Avrupa devletler de savaşa dahil oldu. Birinci Dünya Savaşı'nın başlama nedenini değil, başlama olayını yani başlangıcını anlatıyor. Asıl sebebimiz bu değildi biliyorsunuz. Karıştırmayın demiştim. Evet, birinci sorumuzda hangisine ulaşılabilir diyor. 20. yüzyılda meydana gelen gelişmeler savaşı kaçınılmaz hale getirmiştir. Genel itibariyle bakacak olursak cevabımız bu çıkacak. Çünkü genel bir ibareden bahsediyor. Bir kıvılcım beklendiğinden, yani zaten ortamın gergin olduğundan bahsediyor ve Dünya Savaşı'nın bu şekilde başladığını bize söylüyor. İkinci soruya bakalım. Mustafa Kemal'in bağımsızlıkla ilgili sözleri değerlendirildiğinde aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. İç ve dış bağımsızlığımızı yitirmek istemiyoruz. Kentlerimizin bir an önce bayındırlaştırılmasına ve demir yollarımız, karayollarımız ve limanlarımızın yapımına yardım etmek isteyecek yabancı sermaye sahiplerinin yardımını seve seve kabul ederiz. Yeter ki iç ve dış bağımsızlığımızı ve yurdumuzun bütünlüğünü zedeleme gibi gizli düşünceleri olmasın. Vatanın bir an önce yaşanabilir hale gelmesi için çalışmalar yapılması gerektiğini söylemiştir. Doğru. Vatanın bütünlüğünü ve bağımsızlığını zedeleyecek yardımlara karşıdır. Kesinlikle. Bağımsızlığımızı göz ardı etmeyen dış yardımlara sıcak bakmaktadır. Zaten Bolu ve Ceyhan birbirini destekliyor. Yani diyor ki bütünlüğümüzü, bağımsızlığımızı zedeleyecek bir yardıma karşıyız. Bunun dışındaki yardımları kabul ediyoruz diyor. Bu da doğru. Dolayısıyla B doğru olduğu için bağımsızlık fikriyle çeliştiği için hiçbir yabancı yardımı istememektedir. Ceyhan alırsak Denizli'yi alamayız, Denizli'yi alırsak Ceyhan alamayız. O yüzden cevabımız bağımsızlık fikriyle çelişmediği sürece yardım kabul edilmesinden bahsediyor parçada. Bu yüzden cevabım Denizli arkadaşlar. Geçelim üçüncü sorumuza. Parçada verilen durum aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmiştir diyor. Bakalım neymiş? Mondros Ateşkes Antlaşması'nın askeri hükümleri gereği sınırların denetlenmesi ve iç düzenin sağlanması için gerekli birliklerin dışında Osmanlı orduları terhis edildi. Bu durum işgaller karşısında Anadolu'yu savunmasız hale getirdi. Evet, son cümle çok önemli. Kuvayi Milliye'nin kurulmasını sağlayacak çünkü orduların terhis edilmesi, Osmanlı'nın elindeki teçhizatların İtilaf devletlerinin kontrolüne geçmesi sonucunda Kuvayi Milliye ruhu oluşmuştu. Yani halk kendi ordusunu ortaya atmıştı, kendi mücadelesini başlatmıştı. Bundan kaynaklı olarak da ne olacak? Cevabım Kuvayi Milliye'nin kurulması olacak. Evet, dördüncü sorumuza geçelim hemen. Amasya görüşmelerinden bahsedilmiş. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi doğru olamaz? Amasya görüşmelerinin sonunda İstanbul Hükümeti Mebusan Meclisi'nin toplanması kararını aldı. Ülkede yapılan seçimlerde Mustafa Kemal Erzurum'dan milletvekili seçildi. Mustafa Kemal İstanbul Hükümeti ve İtilaf Devletleri baskısı sebebiyle meclisin İstanbul'da değil, Anadolu'da bir yerde açılmasını istiyordu. Ancak meclis İstanbul'da açıldı. Mustafa Kemal güvenliği nedeniyle İstanbul'a gitmedi. İstanbul'a gidecek olan milletvekili arkadaşları ile bir görüşme yaparak bazı sebeplerde bulundu, taleplerde bulundu. Müdafaa hukuk grubunu kurmalarını ve misak milli kararlarının kabul edilmesi gerektiğini vurguladı. Bu isteklerinden yalnızca misak-ı millinin kabulü gerçekleşti. Mustafa Kemal İstanbul'da toplandığı takdirde Mebusan Meclisi kararlarının halk iradesinin yansımayacağını düşünmüştür. Evet, meclisin İstanbul'da değil, Anadolu'da güvenli bir yerde açılmasını istiyordu. Bunu o yüzden çıkartabiliyoruz. Bu doğru. Son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Mustafa Kemal başkanlık etmiştir. Bundan bahsedilmiyor. Sadece Erzurum milletvekili seçiliyor, seçimlerde deniliyor ve meclisin toplanması gerektiğini söylüyor. Başkanlık edip etmediğiyle alakalı herhangi bir ibare görünmüyor parçada. Misak-ı Milli kararları son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmiştir. Evet, ne deniliyor? Bakın. Bu isteklerinden yalnızca Misak-ı Milli'nin kabulü gerçekleşti son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde. Mustafa Kemal Meclis Başkanlığı'na seçilmek istemiştir. Mustafa Kemal Meclis İstanbul'da açıldı ve ne deniliyor? Bakın. Meclisin İstanbul'da değil Anadolu'da güvenli bir yerde açılmasını istiyordu. Ancak meclis İstanbul'da açıldı. Güvenliği nedeniyle İstanbul'a gitmedi. İstanbul'a gidecek olan milletvekili arkadaşlarıyla bir görüşme yaparak bazı taleplerde bulundu. Misak-ı Milli kararların gerçekleşmesini istedi diyor. Evet. Başkanlığına seçilmek istendiğinde çıkartıyoruz. Ancak cevabım Bolu, yani son Osmanlı Mebusan Meclisi'ne Mustafa Kemal başkanlık etmiştir diye bir ibare yok. İstanbul'a zaten güvenli olmadığı için gidemediğini ve milletvekili arkadaşlarıyla konuşarak bazı isteklerde, taleplerde bulunduğunu bize söylüyor. O yüzden cevabım Bolu. 5'e bakalım. Paragrafta verilen bilgiler doğrultusunda aşağıdakilerden hangisi yanlış bir yorum olur? Büyük Millet Meclisi iç ayaklanmaları bastırmak ve otoritesini tüm dünyaya duyurmak amacıyla Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkardı. Vatan Hainleri Kanunu demiştik biz buna. Bu kanuna göre söz, yazı ve hareketleriyle Büyük Millet Meclisi'ne saldırıda bulunanlar vatan haini sayılarak en ağır şekilde cezalandırılacaktı. Meclis Hıyaneti Vataniye Kanunu'nun etkili şekilde uygulanması için mahkemelerde kuruldu. İstiklal Mahkemeleri adı verilen ve üyeleri milletvekilleri arasında seçilen bu mahkemeler düşmanla işbirliği yapanları, asker kaçaklarını, ayaklanmacıları ve milli mücadeleye zarar veren diğer suçluları yargılayıp cezalandıracaktı. Seyyar mahkemeler olarak açılan istiklal mahkemeleri bir bölgedeki ayaklanmanın bastırılmasının ardından o bölgeye gidiyor ve suçları yargılayıp cezalandırılmasını sağlıyordu. Şimdi vatana ihanet kanunu yalnızca ayaklanmacılar için çıkarılan bir kanun değildir. Evet, bunu çıkartıyoruz. Bakın, milli mücadeleye karşı çıkanlar da, asker kaçakları da, ayaklanmacılar da ve düşmanla işbirliği yapanlar diyor. O yüzden sadece ayaklanmacılar tarafından çıkarılan bir kanun değil. Meclis Güçler Birliği ilkesini vurgulamaktadır. Evet, yasama, yürütme, yargı yetkileri kullanılıyor. Yargı çıkartılıyor, yani pardon, yasa çıkartılıyor, yani kanun çıkartılıyor, yargılanıyor istiklal mahkemelerinde. Bunlar Güçler Birliği ilkesini kullandığını bize gösteriyor. Büyük Millet Meclisi Hıyaneti Vataniye Kanunu çıkararak yargı yetkisini kullanmıştır. Hayır, burada yasama yetkisini kullanıyor. Ancak istiklal mahkemelerini kurması yargı yetkisini kullandığını bize göstermiş olacak. İstiklal mahkemeleri kuruldukları bölgelerde daimi değildir. Evet, bunlar geçici mahkemeler. Bakın ne diyor? İstiklal mahkemeleri seyyar mahkemeler olarak çalışmıştır diyor. Yani geçici, gezici, bölge bölge gezip orada isyan çıkaran, ayaklanma çıkaran ya da düşmanla işbirliği yapanları yargılamak için oluşturulan geçici mahkemelerdir. O yüzden cevabım Ceyhan arkadaşlar. Evet, 6'ya bakalım hemen. 6. sorumuzda ne deniliyor? Aşağıda verilen bilgiler doğru, yanlış olarak değerlendirildiğinde hangi seçenek doğru olur? Bakalım. Gümrü Antlaşması ile Ermeniler TBMM ve Misak-ı Milli tanımıştır. TBMM ve Misak-ı Milli tanımıştır. Doğru mu? Evet. Sakarya Savaşı'nda Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekilmiştir. Sakarya Savaşı'nda değil, Kütahya Eskişehir Savaşı'nda, yani Kütahya Eskişehir Savaşı'nda ordumuz yenildiği için ve herhangi bir takviye kuvvet gelmeyip elimize teçhizat kalmadığı için Mustafa Kemal daha fazla kayıp vermemek adına orduyu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiyordu. Orada bir süre dinlendirdikten sonra, hatta tekalifi milli emirleriyle ordunun ihtiyaçlarını halktan karşıladıktan sonra ne oldu? Ordu toparlanıp Sakarya Savaşı'na başladı. Yani cevabımız burada yanlış olacak. İkinci ibaremiz. Üçüncüye baktığımızda Mudanya Ateşkes Antlaşması ile Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Evet, doğru.
Hukuken Mudanya ile Osmanlı Devleti artık tamamen sona erecek. TBMM hükümeti artık devreye girecek. Tekalifi milli emirleri ordu millet bütünleşmesini sağlamıştır. Evet, ordunun ihtiyaçlarının halktan karşılanması adına yapılan bir uygulamaydı. Güney sınırımız Kars Antlaşması ile çizilmiştir. Hayır, güney sınırımız Ankara Antlaşması ile çiziliyor. Kars Antlaşması Doğu Anadolu bölgesi için çizilen bir anlaşma. Gazi Mustafa Kemal diye kodlamıştık. Doğu sınırımızı çizen anlaşmaları hatırlıyorsanız. Yani Kars Antlaşması ile Doğu sınırımız kesin şeklini alacaktı. O yüzden cevabım Adana arkadaşlar. 7'ye bakalım. Metinde anlatılan savaş stratejisini Mustafa Kemal aşağıdaki sözlerinden hangisiyle ortaya koymaktadır? Bakalım ne diyor? Çal Dağı'nı da her alan gibi şiddetle, inatla savunacağız. Eğer elimizden çıkarsa araziye mahkum olmayacağız. Durup cephe kurmak için ille dağ, tepe aramayacağız. Elverişli bir yer bulmak için kilometre gitmeyeceğiz. 500 metre, 1000 metre geri çekilip yeniden cephe kuracağız ve aynı azimle savaşa devam edeceğiz. Evet, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır demek istiyor. Yani burada bahsettiği Sakarya Savaşı'nda bu cümleyi kullanmıştım. Bu cümle neydi arkadaşlar? Sadece bir sınırı, bir bölgeyi değil, tüm vatanı koruyacağız ki o vatanı korumak bizim görevimiz. Burada da bahsettiği sadece Çaldağ ve çevresini değil, gerekirse yeni cephe açacağız, yeni cephe kuracağız ve aynı azimle savaşa devam edeceğiz diyor. O yüzden cevabım Adana arkadaşlar. Geçelim 8. sorumuza. Evet, parçada ifade edilen ilke aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisidir? Bilgi sorusu sorulmuş. İlkenin en önemli özelliklerinden biri sınıf kavramını ve sınıf mücadelesini reddederek iş bölümü ile toplumsal dayanışmayı esas alır. Evet, burada direkt toplumsal dayanışma, toplum kelimesi geçerse, halk kelimesi geçerse cevabımız neydi? Direkt halkçılık, eşitlik, hiçbir üstünlük, sınıf ayrımı yok demekti değil mi? O yüzden cevabımız Denizli arkadaşlar. Geçelim 9. sorumuza. Bakalım ne diyor? Türk Medeni Kanunu ile verilenlerden hangileri sağlanmıştır? Medeni hukuk insanların hak ve yükümlülükleri ile toplumsal ilişkilerini düzenler. Osmanlı Devleti döneminde medeni hukukun temeli Mecelle adıyla bilinen kanun kitabına dayanıyordu. Mecelle yalnızca Müslümanlara yönelik düzenlemeler içerdiğinden diğer dinlere mensup Osmanlı vatandaşlarını kapsamıyordu. Bu kanunda kadın erkek eşitliği de gözetilmemişti. Türkiye Cumhuriyeti hiçbir ayrım yapılmaksızın bütün vatandaşlarına eşit kabul eden bir anlayışla kurulmuştu. Tüm vatandaşları kapsayan bir medeni kanunun yürürlüğe girmesi gerekiyordu. Yapılan incelemeler sonucunda İsviçre Medeni Kanunu 17 Şubat 1926'da TBMM'de kabul edildi. Dini inanca bakılmaksızın her Türk vatandaşı aynı hukuka tabi oldu. Resmi nikah zorunluluğu, tek eşli evlilik getirildi. Ayrıca kadın mirastan pay alma, mahkemelerde tanıklık yapma, eğitim alma, istediği meslekte çalışma haklarında erkeklerle eşit hale gelmişti. Hukukta birlik sağlandı mı? Evet, hukukta birlik sağlandı. Kadın erkek eşitliği getirildi. Bu yüzden birinci ibareyi doğru kabul edeceğim. Türk kadını sosyal, ekonomik ve siyasi alanda tüm haklarını elde etti. Tüm haklarını elde etti ibaresi yanlış arkadaşlar. Çünkü siyasi alanda haklar elde etmek, yani siyasi alanda haklarını Türk kadınına daha sonradan veriyor Mustafa Kemal. Biz bunu ne olarak kodlamıştık? BMV 034 BMV değil mi? 1930 yılında ilk kez belediye seçimleri, 1933 yılında ilk defa milletvekili, muhtarlık seçimi, seçme ve seçilme hatta 1934 yılında da milletvekili seçme ve seçilme haklarını elde etmişti. Yani Mecelle ve Medeni Kanun'dan yıllar sonra kadınlara siyasi haklar tanıyacak Mustafa Kemal. Bu yüzden 2 almıyorum. Siyasi alanda hak elde etmiyoruz Medeni Kanun'la, unutmuyorsunuz. Çağdaş ve laik toplum yapısının oluşmasına önemli bir adım atılmıştır. Zaten Mecelleden Medeni Kanun'a geçişteki amacımız hem laikleşmek, yani resmi nikah zorunluluğunun getirilmesi bizim laikleştiğimizi gösteriyor. Dini nikahtan öte, hem de çağdaş bir görünüm kazandırmak topluma. Bu yüzden cevabım Bolu arkadaşlar. Geçelim son sorumuza. Bakalım neymiş? Evet, boğazlarla ilgili verilen bilgilere bakılarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Lozan Barış Antlaşması'nda Boğazların yönetimi başkanının Türk olduğu uluslararası bir komisyona bırakıldı. Boğazların iki yakasında 15 kilometrelik alan silahsızlandırıldı. 1930'larda Avrupa'da yeniden başlayan silahlanma yarışı ve Almanya, İtalya, Japonya gibi devletlerin yayılmacı politikaları Boğazları tehdit ediyordu. Türkiye'nin girişimleriyle İsviçre'nin Montreux kentinde toplanan konferansta alınan kararlar ile Boğazlar tamamen Türkiye egemenliğine geçti. Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne göre Boğazlar Komisyonu kalktı. Komisyonun görev ve yetkileri Türkiye'ye bırakıldı. Türkiye Boğazlar'da istediği kadar asker bulundurma hakkına sahip oldu. Hangisine ulaşılamaz diyor. Lozan Barış Antlaşması'ndaki Boğazlar maddesi Türkiye'nin egemenlik haklarını zedelemiş midir? Evet. Çünkü Boğazlar Komisyonu her temsilcinin, her devletten olan temsilcilerin neye sebebiyet verdiğini gösteriyor? Egemenlik haklarını sınırlandırdığına. Çünkü onların da söz sahibi olması bu konuda egemenlik haklarımızı sınırlandırıyordu. Doğru.
Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazların hakimiyeti tamamen Türkiye'ye geçmiştir. Evet, Türkiye Boğazlar'da istediği kadar asker bulundurma hakkına sahiptir ki bakın Montreux kentinde toplanan konferansta alınan kararlarla Boğazlar tamamen Türkiye egemenliğine geçti diyor. Bu da doğru. Lozan ile savunmasız hale gelen Boğazların savunma gücü Montreux ile daha da kırılmıştır. Hayır, Lozan'la egemenlik haklarımıza aykırı bir durum söz konusuyken, yani Boğazlar Komisyonu varken Boğazların savunma gücü tamamen kime geçecek? Türklere geçecek. Bu yanlış bir ibare. Boğazlarda Türk hakimiyetinin sağlanmasına bazı devletlerin saldırgan tavırları etkili olmuştur. Evet, bunu da zaten Boğazları korumak adına Avrupa'da yeniden başlayan silahlanma yarışı ve Almanya, İtalya, Japonya gibi devletlerin yayılmacı politikaları boğazları tehdit ediyordu cümlesinden Denizli şıkkını da alacağız. Ama cevap yani Ceyhan şıkkını herhangi bir şekilde destekleyemeyiz. Tam tersini bize anlatıyor. Montreux Boğazlar Sözleşmesi ile Boğazlar'da tam hakimiyet, tam bağımsızlık sağlanacak. Lozan'da egemenlik haklarımıza aykırı bir durum söz konusu. Yani tam bağımsızlık burada söz konusu değil. O yüzden cevabım Ceyhan.